Doğuştan çarpık ayak, Pes Ekinovarus veyahut da clubfoot denilen problem, yani böyle direkt genetik bir bağlantısı yok. Belki ailesinde fazlaca bulunanlarda, hani aile veyahut da sülale içerisinde diyeyim, daha geniş olarak söylenebilir. Bulunanlarda belki sıklığı biraz daha fazla olabilir ama sonuçta direkt genetik geçişli bir hastalık değildir Pes Ekinovarus veyahut da işte bu clubfoot dediğimiz çarpık ayak. Çarpık ayaktaki problem anne karnında gelişim problemidir. Aslında şeye benzer, yine kalça çıkığına benzer. Bazen gebelik sürecinde suyun az olmasına bağlı, işte kompresyona yani sıkışmaya bağlı meydana geldiği söylenmektedir. Bazılarında işte başka anatomik problemlerden bahsedilmiştir ama sonuçta kesin bir net bir sebebi bilinmemektedir. Bilinen şudur. Naviküle denen ayakta bir kemik vardır ayağın ortasında. Bunun gelişiminde bir problem vardır. Ve ayağın ortasında olduğu için ve gelişimde problem olduğu için bu kemik zayıflığına bağlı olarak ayak içe ve aşağıya doğru dönmeye başlar. Pes Ekinovarus veya çarpık ayak dediğimiz budur. Pes Ekinovarus önemli bir problemdir. Tespit edildiği andan itibaren tedaviye başlanılması lazımdır. Çünkü tedavi ne kadar erken başlanırsa hem başarı şansı o kadar yüksektir, hem de tedavinin şekli o kadar basittir. Zaman içerisinde, yani ağaç yaşken eğilir mantığı burada da geçerlidir. Sonuçta erken teşhis edilirse daha basit ve daha kısa tedavi yöntemleri düzeltilebilir. Pes ekinovarus'un ilk tedavisi her zaman için alçıdır. Tabii ki geç kalınmamış durumda. Yani şimdi 2 yaşındaki bir çocuğa alçı yapmanın hiçbir manası yok ama erken tespit edilirse alçının özellikle ilk doğumdan sonraki ilk bir hafta 10 gün içerisinde başarı şansı çok yüksektir. Alçı tedavisi genelde haftalık değişen alçılar şeklindedir. Yani her seferinde alçı açılır haftada bir defa. Tekrar yerine ayak getirilir ve tekrar alçı alınır. Bu alçı süresi deformitenin ciddiyetine ve hastanın, çocuğun yaşına göre işte bazen 2 ay, bazen 3 ay sürebilir. Bu işte tamamen gidişata bağlıdır. Ufak bir operasyon gerekebilir bu alçı sürecinin sonunda. Çünkü ayağı içeriden dışarıya doğru çevirmek çok alçıyla mümkündür ama aşağı doğru eğikli her zaman alçıyla düzeltilemeyebilir. Ve bu durumda bizim aşilotomi dediğimiz aşil tendonun kesilmesi ya da gevşetilmesiyle bu deformite basit bir operasyonla düzeltilebilir. Yalnız bu şu demek değildir. Yani bu işte Pes Ekinovarus alçıyla düzeltildi veyahut da daha ileriki dönemde tespit edildi ve cerrahiyle düzeltildi. Bu bir daha nüksetmez mi? Bu nüksedebilir.
Yani alçıyla da tedavi edilmiş olsa, cerrahiyle de tedavi edilmiş olsa zaman içerisinde bu deformite nüksedebilir. Bunun iki tane sebebi var aslında temel olarak. Birincisi, sonuçta alçıyla ya da cerrahiyle tedavi etseniz de o naviküle denen ayağın ortasında bulunan problemi tamamen düzeltmiyorsunuz. Siz ayağın şeklini düzeltiyorsunuz. Orada problem duruyor. Onun için zaman içerisinde yine ayak bu kemiğin üzerinde içe doğru kaymaya devam edebilir. Tekrar deformite oluşabilir. Bir ikincisi de bu çocuk da zaman içerisinde büyüyecek. Yani o çocuğun şekli değişiyor, siması değişiyor, boyu değişiyor. Aynı şekilde ayak yapısı da değişir. Ve büyümeye bağlı olaraktan deformitenin nüksetme ihtimali vardır. Onun için yani Pes Ekinovarus, çarpık ayak problemi olan çocukların devamlı takip edilmesi lazım. Özellikle ergenlik döneminin başlangıcına kadar, ergenlik döneminin sonrasında belki bu büyüme durduğu için bu deformitenin oluşma ihtimali azalır. Ancak ergenlik dönemine kadar yakın bir takiple kontrol altında tutmaları lazım. Çünkü bu deformite zaman içerisinde ameliyat da olsa, alçı da olsa tekrarlayabilir.